Rosens'in sunduğu Deryalı Günler devam ediyor.
Oh, sarelle, sarelle yüzde yüz doğal ham maddeler kullanılarak üretiliyor. Bakın şöyle ben sarelleyi alıyorum. Efendim şu kurabiyemin üstüne de böyle koyuyorum. Biraz sonra bu şeylerin bitince bunu bir güzel yiyeceğim. Harika, böyle akışkan, kolay sürülüyor. Efendim içinde hiçbir katkı maddesi yok. Şimdi bütün bunları yedikten sonra kavanozu o kadar güzel ki Sarelle'nin. Ay şuraya bak, dizildiği zaman da gayet güzel oluyor. Şimdi ben bu boş kavanozu aldım. Sarelleli, Sarelle'yi arkadaşlar yiyorlar bizim ekipten. Diyorum ki boş kavanozları bana getirin arkadaşlar. Ben onlarla bakın neler yapacağım. Şimdi bir şeker kavanozu yapıyorum. Kavanozumun kapağını içine elyaf koyarak böyle güzel bir e, basmayla kapladım. Şöyle kapatıyorum. Ve ortasına küçük bir elyaf koyup e, bir tane motif ördüm. Motifi koyuyorum. Şöyle kenarlarını iyice silikonladıktan sonra e, böyle küçük küçük e, toplar yaptım. Buralara yerleştiriyorum. Küçük güllerim var, onları yerleştiriyorum. Şöyle şu şekilde sarellemin kapağını e, güzel güzel yapıyorum. Ayrıca kötü kolesterolü ve kalp hastalıkları riskini artıran trans yağ kesinlikle içermiyor. Ayrıca sarellede renklendirici ve koruyucu madde de bulunmuyor. Özel Sahara fındığı sarellenin eşsiz lezzetini e, yansıtıyor efendim. Bu arada çiviyle delerek tuzluk ve karabiberlikte yaptım küçüklerinden. Evet efendim, hemen geliyorum. Gülhan neler yaptı?